Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her farz namazından sonra 3 defa Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah azim ve etubu ileyh söylerdi. Yani Allah'ım beni bağışla, kusurlarımı affet diye dua ederdi. Biz zannederiz ki istiğfar sadece günahlardan sonra yapılır. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize en büyük ibadetimiz olan namazımızdan sonra dahi Allah'a istiğfar etmemizi öğretiyor. Kulun istiğfar etmesi evvela Rabbine karşı mütevazi olmasıdır. Kendini ne kadar ibadet ehli olursa olsun kusurlu bilmesidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı en güzel kılan o olduğu halde istiğfar ediyorsa, bizim kusurlu ibadetlerimiz, kusurlu amellerimiz acaba ne kadar çok istiğfara muhtaç. Hem istiğfar insanı ilahi azaba karşı da muhafaza eder. Allahu Teala ayeti kerimede Enfal suresinde sen onların içindeyken Allah onlara azap edecek değil buyuruyor. Tabi sahabe efendimiz bu habere hem seviniyor hem üzülüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların içindeyken Allahu Teala toplu bir şekilde insanların yaptığı günahlardan dolayı onları önceki kavimlere helak ettiği gibi onları helak etmeyecek. Ama aynı zamanda üzülüyorlar. Eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyadan irtihal ederse halimiz ne olacak? O zaman da Allahu Teala ayetin devamında şöyle buyuruyor. Onlar istiğfara devam ettiği müddetçe, Estağfirullahal azim ve etubu ileyh dediği müddetçe, istiğfar ve tövbeye devam ettiği müddetçe de Allah onlara azap edecek değil. Rabbim dilimizden, gönlümüzden, kalbimizden istiğfarı eksik etmesin. Allah'a emanet olun.